Selam arkadaşlar, ben Rana Toprak, kanalıma, sohbetime, bugünkü vloguma hoş geldiniz. onuncu birlikte bu bir vlogtur, herkes hazır olsun. Ee, şu an ben Yıldız'ın Davutpaşa kampüsündeyim. Bu hafta başına yani yirmi sekiz Şubat'ta ilk derslerimiz başladı. Bugün de iki Mart, Mart ayına girdik artık. Resmen iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğini bitiriyoruz. Wow. Şu an bunu fark etmem hiç hoş olmadı. <laughs> Devam edelim. Benim normalde derslerim Yıldız'da tabii ki de ama arkadaşlarım burada, o yüzden bugün buraya geldik. Burada bir tane burgerci keşfettik. O kadar güzeldi ki burgeri. Zaten görmüşsünüzdür hamburgeri. Tadı nefisti. E şimdi de çay içiyoruz. Şöyle göstereyim. <laughs> E, çayımızı içtikten sonra birazdan gezmeye devam edeceğiz. Bugün gezmeli hoş bir gün olacak. Zaten o yüzden kamerayı açtım. Benimle beraber gezelim, eğlenelim, görelim diye. Şimdilik bu kadar sanırım. Bir sonraki konumda, bir sonraki molada görüşmek üzere.
Şey, içecek de vardı sizin değil mi?
Hı hı. Siz mi okutuyorsunuz, ben mi?
Q R okutuyorsunuz. Ya <laughs> Rana. Tamam.
Videonun tam bu kısmını gelecekten durduruyorum. E, biliyorsunuz ki yemeğimizi Teknopark'ta bulunan Yıldız Teknik Üniversitesi'nin içerisindeki bir burgercıda yemiştik. Lokum Burger adı bu arada, bahsetmemişim ondan da. Ve ödemeyi de poyi uygulamasıyla yaptık. Bunun ne işe yaradığından, neden bu uygulamayı kullandığımızdan bahsetmeyi unutmuşum. Şimdi ondan bahsedeceğim. Hazır mısınız? <laughs> E, poyi bir uygulama. Bu uygulama şu an Yıldız Teknik Üniversitesi içerisindeki bazı dükkanlarda anlaşması var. Ve burada yaptığınız alışverişleri poyi ile ödemek isterseniz, yani e, kartınızı poyi uygulamasına tanımlar ve ödeme sırasında ben poyi ile ödemek istiyorum dedikten sonra uygulamadaki kare kodla ödeme yaparsanız yaptığınız ödemenin bir kısmını size geri olarak veriyor. Bu poyi T L olarak geliyor. Hatta belli dönemlerde size ek böyle avantajlı kampanyalar oluyor. Yaptığınız alışverişe ek ödeme vermesi gibi. Mesela biz o gün kullandığımızda ilk kullanımımızdı. Herhangi bir şeyimiz de yoktu. Böyle pek bir bilgimiz de yoktu. Ben internette keşfetmiştim Poyi'yi. Bir baktık yaptığımız alışveriş sonrasında yirmi lira üzeri alışveriş yaptığımız için bize beş lira poyi T L verdi. Ayrıca yaptığımız hamburger alışverişinde bir kısmını poyi T L olarak geri aldık. Harikaydı <laughs> gerçekten. Onu böyle fark edince wow dedik, harika. Okuldaki bazı kafelerde de geçerli. Yani benim gibi eğer sabah kahvesini okulda hemen hızlıca içeyim derse öyle gireyim diyorsanız poyi ile ödeme yapabileceğiniz birçok kahveci de var sitenin içerisinde. Uygulamaya girip şey yaparken, e, kayıt olurken e, influencer seçmeniz gerekiyor. Oradaki influencerlardan biri de bendeniz Rana Toprak. E, oradan beni seçip e, şey yaparsanız da çok memnun olurum. Poyi'den bu şekilde bahsetmiş olayım. Gelecek dönemlerde, gelecek Da size eşlik ettirmeye çalışacağım. Okuldan çıkmaya karar verdik. Tam çıkarken dedim ki bugün hiç okuldan bir şey çekmemişim. Bir şeycikler çekeyim şimdi. Şurası var ya. Şurada bir tane cami var. Bu Davutpaşa kampüsünde Davutpaşa bir kışlayken olan cami. Hatta dizilerde kullanılan camiymiş o da. Ben o zamanlarında yoktum. Burası restore edilen bir alan. Bunu da son halini görmemiştim sanırım. Bir tatildeyken açılmış. Bir de daha değişik bir şey göstereceğim. Bu arada nerede olduğumu bildirmek için söylüyorum. Kapıdan girdik içeriye, A kapısına. Dümdüz yukarı çıktık. Burası kütüphane. Yan taraf kongre merkezi. Bir de mesela burada böyle bir atıl arazi vardı. Ortasında artık böyle bir şey <laughs> varmış zamanda. Bunu restore etmişler. Şimdi ona doğru yaklaşacağız biraz.
Atakta öğrendim. Arka tarafını görmedim.
Kısa bir hangimiz gidelim demişti de gidecektik muhabbetinden sonra devam ediyoruz. Burası biraz çamur olmuş. Çok değişik duruyor. Sanki böyle dönemden kalma bir şeymiş gibi ama beyaz mermer ve o beyaz alçılar yüzünden asla dönemden kalma olmadığı belli. Ki bizim okulda mimarlık fakültesi var yani.
Evet. Ya ben şu ışıkların gece yandığını hatırlıyorum.
Re- bir de mimar restorasyon bölümümüz de var.
Gece bir ara şu ışıklar yanmıştı böyle. Burası da çok renkli görünüyordu.
Aa,
Yani hani restore etmelerinin bir sebebi vardı. Acaba çeşmeler çalışıyor mu?
deneyelim. De ya çok atıl bir alan ve çok korkunç gözüküyor. Yalnız atıl alan dediğimin hemen yanı kütüphane. <laughs> Çok da sayılmaz yani. Bu taşların ismi de Arnavut taşı mı acaba? O zamanından kalma. Keşke böyle ne olduğunu yazdıkları bir şey koysalarmış. Hani böyle şeylerde var ya, camilerde falan.
Evet.
Bildiğin çeşme burası.
Arka tarafına doğru bakacağım. Çeşmeler çalışıyor mu?
Dene bakalım. Oha, çalışıyor.
Oo.
Soğuk mu?
Soğuk. Donmak isteyen gelebilir.
Şu taraftan gidelim. Gel bu tarafa. Yürüyoruz. Yalnız boruları da bıraktıkları için teşekkür ederiz.
Abi girişi de var.
Oha evet. Şimdi de girebiliyormuşuz.
Süper.
Kapısı açık. Yo, kilitli.
Kilitli.
Kilit var üstünde. Acaba içeride ne var?
Hiçbir yere de bunun ne olduğunu yazmamışlar ki.
Pişt. Kapıyı zorlayalım.
Var mı?
Var mı? Ha evet. Şu alarm.
Şeyini getirir misin telefonunu, ışık yapalım.
İçeriye bakacağım.
Evet, çünkü delik yani burası. Şimdi içeride de pis şeyler var.
Vlog'dan nasıl korku filmine geldik.
Hayır, nasıl keşfediş şeyine düştük. Zaten sözde şu karşı taraftaki şeyler vardı ya, hemen göstereyim. Şu vardı ya, buna misafirhane demişlerdi. Hani bu üzerine yazıyorlar ya şeylerin, inşaatların ne olduğuna dair. Yıldız Misafirhanesi tarzı bir şey yazıyordu. Ama ne olacak bilmiyoruz. Mesela okulun içerisinde bir tane tarihi hamam var. Orası eskiden hamammış. Şimdi hamam olarak kullanmıyoruz ama tarihi hamam sergi salonu olarak kullanıyoruz. Bunu da yeni rektörümüz şey yaptı. Hani onun döneminde açıldı. Bayağı güzel orası da. Etkinlikler falan orada oluyor. Bu kadar dışarıda yani orta bahçeden bu kadar uzakta olmasaydık oraya da giderdik ama bir dahaki sefere. Şurası var ya hani restore edilmiş olan, aynı şu şekildeydi. Okulun içerisinde böyle çok fazla hani yıkılmış ya da e, hani C S G tarzı oyunlarda silahla birbirlerine ateş ettikleri, gizlendikleri yerler olur ya böyle eski, dökülmüş falan. Öyle yerler <laughs> vardı. Hatta şey diyorlardı, eskiden askeri olduğu için burası aynı C S G gibi burada da onlar orayı siper olarak kullanıp hani şey yapıyorlarmış, atış yapıyorlarmış falan. Ama tabii bunlar hepsi rivayet. Mesela bir rivayet de okulun altının tamamen şey köstebekler gibi kazılıp şey olduğuna dair. Ne denir?
Hayır, o rivayet değil. Ben, ben ona inanıyorum. Gerçekten aşağıda mahzenler var. Askeri mahzenler. Ve ben onunla alakalı bir rivayetten bahsedeyim o zaman. O mahzenler zaten genelde mahzenler yılan yuvaları olmaya alışıktır. Bizim okula şeyin geldiğini söylüyorlar. Yılan toplamak için hayvan belediyeden görevlilerin geldiği ve yılan yumurtalarını, yılanları toplayıp gittiklerine dair bir rivayet var. Bak bu gerçekten nasıl bir rivayet çok merak ediyorum.
Aha. Bunun gerçek olma olasılığı çok yüksek. Birileri geldiyse eğer görmüşüz.
Ben ilk dönemler daha fazla ağaç vardı ve bu ormanlık bölgelerde gezmeye korkuyordum. O sebepten, o rivayetten dolayı.
Evet. Evet, o doğru o. Ama bir şey değil mi? İstanbul için hep söylüyorlar bunu. İşte insanlar Sultanahmet'ten giriyormuş, ne bileyim Karaköy'den çıkıyormuş ya da işte e, Eyüp'ün yukarısından giriyormuş, Eyüp Camisi'nin içinden çıkıyormuş falan. Hani caminin olduğu, daha böyle eski yerleşim yerlerinin olduğu yerlerin hepsi altından e, köstebekler gibi kazılmış rivayete göre. Tabii ki de olabilir.
Yani kabul edelim mi?
Yıllarca insanların yaşadığı topraklardayız. Ama nedir? Şu an Eyüp Camisi'nden girsek iki adım atamayız. Çünkü o mahzen kapanmış. <laughs>
<laughs> Kesinlikle.
Yani buradakileri de bilmiyorum. Şimdi okuldan çıkma Ya çalışıyoruz.
Papağan görme umuduyla.
Aynen. Eskiden okulda daha fazla ağaç vardı. Çünkü hani daha fazla izbe alan vardı ya da işte boş bırakılmış. Şimdi o alanları okul için, bizim için faydalı alanlara dönüştü. Aynı bu misafirhane gibi, e, kulüpler vadisi gibi, tenis kortu gibi. E, öyle şeylere dönüştürülünce doğal olarak ağaçlar kesildi, işte başka şeylere çevrildi. Ama ağaçlar kesilince buradaki o güzel papağanlar gitti. E, o görüntünün hoşluğu falan da biraz gitti. Şimdi onu da şey yapamayız. Nasıl diyeyim? Görmezden gelemeyiz. Zorlu'ya geldik. Zorlu'ya gelince herkesin yaptığı gibi biz de Apple mağazasına girdik. Şimdi bize dediler ki iPad mini yukarıda. Böyle bakacağız iPad mini. <laughs> Bu arada ben de aşağıda şeylere baktım. Kalemlere baktım. Çok iyi ya. Alınacaklar listesine yeni bir madde daha eklendi.
Senin tabletin için bir kalem.
Evet. Sürekli alınacak yeni bir şey buluyorsun.
Gerçekten. Evet.
Burası da çok güzel gözüküyor.
Bak demiştim iPad Air diye.
Bak prolar.
Seninki bu olabilir mi? sekizinci nesil.
Evet, çok benziyor. Bizimki klasik. Ay, göstermiyormuşum ki iPad şeyi de.
Hı hı. Ha bak. Aa, yine kalem kapalı mı?
Bence bunların şeyi yok, şarjı yok.
Evet, bitmiş olabilir.
Bu şey klavyeler de çok güzel. Bizde klavye de yok normal. Biz oyun oynamak için kullanıyoruz tableti. Bir de online derslere giriyoruz.
Maalesef. İşte iPad mini.
Aa,
Ben bu yüzden diyordum iPad mini. Mükemmel.
evet, arkasını çevir bakalım.
Ve yine parmak izi okuyucusu dediğim yerde parmak izi okuyucu.
Aa, bunun rengi de çok güzel.
Bu yüz tanımaya çalışmıyor maalesef. Ama bu da kalem destekli. İkinci nesil, ikinci nesil Apple Pencil'la çalışıyor.
Yani
Ve hani hem bunu alırdım hem kalemini alırdım.
çok iyiler.
Kitap okumak için. <laughs> Kitap okumak için tablet bunu almak çok da mantıklı mı bilmem ama çok güzel.
Evet. Ama elde tutumu da kolay.
Çok. Yani yüz yirmi hertz değil sadece. yüz yirmi hertz olsa, ProMotion ekranı olsa çok daha beni allık bir cihaz olurdu ama olsun.
Benim asıl. Bence buradaki birçok cihaz beni al diyor. Bu ekran açılana kadar gerçekten beni al diyor. Bu ekran açılınca biraz üzülüyorsunuz.
Açayım mı şöyle? Şöyle. Yani şöyle açılması da olsun. O da ayrı bir beni al diyor.
<laughs> Çok iyi ya. Bu mağazaya gerçekten girmeyi çok seviyorum ya. Bu çok güzel de bakın üstü de açık. Üstü açık araba gibi. Biz biraz daha bakınacağız. Bir başka mağazada görüşürüz. Şimdi Starbucks'a geldik ve kahvelerimiz burada. Ben strawberry vanilya oat latte aldım. Bu da e, portakallı çikolatalı olan. Yalnız birinin İngilizcesini birinin Türkçesini <laughs> söyle.
Değil mi? Dark Cacao and e, Orange Oat Latte.
Orange.
İsim bu kadar uzun olunca haliyle.
Evet. Bir de çikolata aldık. Bunlar da harika gözüküyor. Size göstermek istiyorum. Zaten Zorlu'nun Starbucks klasiğidir bizde.
Çikolata almak. Burada vanilya frambuazlı şey var, trüf var. Onu aşırı merak ediyorum. Güzelse paylaşırım. Kahvelerimiz o kadar iyi kokuyor ki. İlk yudumu aldım. Kahveler o kadar güzel ki tam olarak koktuğu gibi bir tadı var. Ben böyle sütlü kahveyi, yani latte'yi seven bir insanım. İçerisinde biraz da çilek ve vanilya şurubu. Şurubu değil, böyle esanslı gelmiş gibi düşünün. Çünkü şuruplu değil. Ee, şeyli frambuazlı trüf de o kadar güzel ki böyle içini göstermek için böyle ısırarak yedim. İkisi de nefis. Şu an doyum zevki yaşıyorum. <laughs> Kırmızı meyve seviyorsanız eğer e, bu kahveyi de, bu çikolatayı da seversiniz. Arkadaşım da çikolatalı olanı içti. E, bence o da hoştur. O da hoş olduğunu ifade etti zaten. Şimdi kahve için tekrar güncelleme yapıyorum. Kahve içtikçe daha da güzelleşiyor. <laughs> Sanırım Starbucks'ta best kahvemi bulmuş olabilirim. Çünkü ben şuruplu kahve içemediğim için hep Türk kahvesi içiyordum. Çikolatalar için de bir güncelleme geçeyim. Şu az önce altta pembe gördüğünüz trüf var ya, o frambuazlı değil böğürtlenliymiş. Çünkü frambuaz biraz daha ekşi biliyorsunuz. Onun yanındaki o pembe çizgili olan frambuazlı. E, trüf olmadığı için, yani böyle içinde şey olmadığı için onu o kadar beğenmedim. Ama frambuaz ekşili olduğu için o da güzel. Hemen frambuazın üstünde kestane şekerli, yani kestaneli, o nefis. E, kestaneyi seviyorsanız eğer kestane şekerini, ona bayılırsınız. Onun hemen yanındaki mantar pek bizlik değil. Yani ikimiz de pek sevmedik. Normalde Nutellalı, böyle içi kremalı ama ı-ı. Zaten ben mantar şeklindeki çikolatalardan pek yüzümüzün güleceğine inanmıyorum. Mantardan bağımsız konuşuyorum. Diğerleri de zaten karamelli ve bitterli. Onlar tartışmaya kapalı en sevilen çikolatalardan. Ee, burada yediğimiz, az önce göstermediğim bir çikolatada böyle çam fıstıklı üzerine çikolata olan bir şeydi. O zaten en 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 güzeli. Tekrar bahsetmeye gerek yok. Çikolata gurusu oldum resmen. O kadar iyilerdi ki. Gerçekten Zorlu'ya geliyorsanız Hello Sweetie'den çikolatanızı alıyorsunuz ve Starbucks'ta oturup kahvenizi içiyorsunuz. Ama işte biraz kalabalık, ses var. Onları da göz önünde bulundurursunuz artık. Şimdilik bu kadar. Ee, buradan da çıkıp sanırım dağılacağız birazdan. Burada kapatıyorum. Hey! Kostüm değişikliği yapıldı. Şimdi arabada arkadaşımı bekliyorum. Bu sefer de bir başka biriyle dışarı çıkacağız. Eve geldim, böyle bir, birkaç bir şeye bakıyorduk internetten. Arkadaşım bana dedi ki bu gece dışarı mı çıksak? Kız gecesi yapalım. Dedim neden olmasın? Ama şu an onu arabada bekliyorum. Ne, neden olmasın kısmını söylerken onu otoparkta bekleyeceğim kısmını bilmiyordum. <laughs> Yarın sabah biraz erken kalkmam gerekiyor da. Yani okulun ilk haftası ama neyse, erken kalkmam gerekiyor. O yüzden erken uyuyacağım.
Aa, Zorlu çok keyifliydi. Çikolata kahve ikilisi zaten çok iyiydi. Ben Zorlu'daki mağazaları da seviyorum. Daha benim tarzım, daha genç mağazaları oluyor. Bir de biraz daha böyle sakindi. Hani zaten hafta içi olduğu için sakin. Onu boş geçelim. Ama biliyorsunuz ki indirim dönemi. Ee, birçok mağazada sezon ortası indirimleri var. Ama indirimlerde de şöyleydi. Mesela benim baktığım bir e, cekette mağazada otuz sekiz ile kırk iki var. Ay dur, otuz sekiz benim bakmak istediğim beden. E, otuz dört ile kırk iki var. Yani bir en küçük bir en büyük beden kalmış. otuz dört değilim. Net değilim yani. Ama kırk iki hiç değilim. Hangi beden olduğumu tam da emin olamadım. İşte hem otuz dört hem de kırk ikiyi deneyip fotoğraf falan çektim. Anne dedim hangisi sence olur? Onlara falan baktık. Ya da işte benim istediğim beden hangi, e, mağazada var diye internet şeyden ona baktım. Sanırım hafta sonu bir daha çıkacağım hani nerede var falan fistan diye. Um, biraz şey gibi oldu bu. Ne alsak kâr, hemen her şeyi almalıyız gibi ama, e, normalde zaten bu sezon tam, e, hani sezon değişikliği oldu. Sezon ortası indirimlerin zamanı. O yüzden ben eğer sezonda bir şey beğendiysem ve bu dönemde bulabiliyorsam bu dönemde alışverişini yapıyorum. E, Mart ayı olduğu için de hala bir tık daha giyme şansımız var. Çünkü ben hala sweatshirt giyiyorum. Bugün hava beş dereceydi ve yarın hava yağmurlu. Ya beş derece olmasına okeyim. Soğuk gerçekten okey ama yağmurlu soğuk beni biraz pek hoşlaşmıyorum ondan. Yarın yağmur varmış. Hatta bu hafta genel olarak yağmur varmış. Sakın camları falan silmeye kalkmayın. <laughs> Neyse, camları silmeyeceğinizi düşünerekten devam ediyorum. Sezon ortası diyorum ama mesela bazı markalar hızlı sezon değiştirmiş. Mesela direkt kısa kol tişörtleri getirmişler. Mavide mesela çok sweatshirt yoktu. Daha çok kısa kol tişörtler gelmişti. Hani evet, in-, ince sivitler falan gelebilir ya da ince daha sivit olmayan ürünler gelebilir ama henüz kısa kolluk olmadık ya, o kadar da değil. Ee, şimdi arkadaşım geldi sayılır. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz bu arada. Tam karar vermedik. O da spontane oldu. Bakalım nereye gideceğiz. <laughs> Bir sonraki sahne benim için de sürpriz yani.
Videoma dahil oldun. Çok hoş. Sen şeytan.
Hey, bu video gelecekten ikinci durduruşum ama merak etmeyin bu son olacak. Videonun içerisinde birkaç yerde bahsediyorum. Bu sabah erken kalktım, okullar yeni açıldı, işte yarın sabah da erken kalkacağım gibi. Sanırım onun o sebeple, yani uykusuz olduğumdan, sanırım da içtiğim Dream Tea'nin o yumuşak böyle portakallı tadından olsa gerek çabucak uykum gelmiş. Eve gelir gelmez uyudum. O sebeple kapanış çekmeyi unutmuşum. Hazırsanız şimdi kapanış yapacağız. <laughs> Yalnız bu sahneye kadar o kadar çok, e, deneme çektim ki kolum ağrıyor. Videonun birkaç yerinde de, e, bazen yorulduğumdan, bazen havanın soğuk olduğundan, bazen de kolumun ağrıdığından, e, sahneler titremiş. Kusura bakmazsınız artık. E, videonun bu kısmına kadar benimle beraber sohbet etmekten, gezmekten, vakit geçirmekten, kamera karşısında beni görmekten keyif aldıysanız lütfen abone olarak, yorum yaparak ve videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videoda görüşene kadar ben kaçar.